Arkadaşlar merhaba. Bugün mangal yakıyoruz. Şu an bahçedeyiz. Şimdi daha çok az önce yaktık ya, mangalımız daha aç, daha duruyor. Çünkü şarjı bitmişti tabletimin, hemen taktım, bayağı bir de oldu. Şimdi çekmeye başladık.
Nasıl yetişti? Ne kadar oldu?
Babaanne <laughs> sen de görünüyorsun.
Ne kadar oldu? Ne kadar oldu?
Mangal olunca yiyeceğiz. Mangal hazır olunca buluşuruz. Arkadaşlar Karit baksın bakalım toprağa. Kedi korkuyor. Kedi korkağı var bende. Ana. Oy. Anam. Karit burada. Şunları yürü. Cici merhaba.
Çok acıktıysanız yemeğe başlayın, ipek size koyalım da.
Kayra, Kayra, Yok.
Söyle Kayra insin aşağı.
İyi mangalım. Mangalımız pişiyor mu? Kayra gelmeyecekmiş.
Gene salacaksın. Ha, başka oyun bilmiyorsun.
Yani ben çok acıktım. Ben de çok acıktım Karit. Bak mangalımız olunca o afiyetle yiyeceğiz. Senin karnın acıkmış mı? Bakalım. Evet, acıkmışsın sen de. Çok acıktım. Ben de Karit. Geliyor mangal, geliyor. Yiyeceğiz hep beraber. Arkadaşlar. Çok az kalmış arkadaşlar. Şarj bitmezse iyi. Karit de burada. Çiçi merhaba.
Oh, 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 oh. Çiçici merhaba. Ben karitik güçlerim var benim. Benim karitik güzel güçlerim. Dın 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 dın. Evet, çok acıktım. Karit de çok acıkmış. Çok acıktım. Aşırı acıktım ya. Karit de çok acıkmış. Ona da vereceğiz. Tabii ben kariti elleyip durdum. Nasıl yiyeceğim? Elimi yıkarım. Burada yıkayacağım ya. Sabun da var burada, değil mi? Burada sabun var. Yıkayayım elimi. Evet. Hayır, yukarıda yemeyeceğiz. Biz aşağıda yiyeceğiz. Baba sen duracaksın. Arkadaşlar, kariti kafesine koydum. Kayra gelmeyecek. Arkadaşlar. Şimdi kariti alalım. Cici merhaba. Karit bayağı zayıfladı. Elde tutmaktan herhalde. Çarkına koyayım. Tamam. Olmuş arkadaşlar. Olmuş yemek. Şimdi yeme zamanı. Yemek. Yemek yemek. Oh, lezzetli.
Al tabaklar var burada, ayırın şimdi.
Ayıralım. Mangal yiyeceğiz. Otur bakalım.
Şu sofraya bakın.
Ha.
Karit şuranın güzelliğine bak. Mangal var. O marula bayılır. Bir parça versene babaanne. Bir parça versene. Karit bayılır, bir parça versene.
Açılmıyor. <laughs>
Maruldan bir parça verir misin? Mamaanne maruldan hamsterlı elim.
Al kızım ben sana.
Elim hamsterlı. Heh.
Olmasın mı?
Bayılır bayılır.
Bayılır derken hayır söyle nasıl
Merhaba. Ha, çekiyor. Uy. Bak ilk önce maydanozun geldi. Şimdi de geliyor en seveceğini. Mangal yaptık, mangal. <laughs> Maydanozla koşuyor. Bırak onunla koş.
Bize de çok da burada
Dursun maydanoz. Ay, güzel de öyle. Koşamadı hayvan. Maydanoz.
Hı hı.
Hadi
Marul almıyorsun.
Hadi bakalım. Bir tane Karit denesin bakalım sevecek mi?
Hadi elinize sağlık,
Haydi Necmi.
Tamam.
Haydi bakalım sizden.
teşekkür ederim.
Karit'e bir parça verelim.
Soğan almadın da sana soğan almadın.
Bir tane koyalım Karit'in önüne.
Tamam, bir tane yeter ya. Bir tane yeter.
Soğan al bir tane ya.
Tamam koy sen tabuğuna.
Ya iki tane.
Karit'e verelim şimdi. Bakalım sevecek mi mangalı? Bence bayılacak.
Yeter yeter. 3 tane küçük.
Ha, iyi tamam.
Maydanozla beraber.
Hadi abi.
Ye bakalım.
Hadi size de. Hayırlı uğurlu olsun aralar.
Bayıldı, bırak yesin. Afiyet olsun Karit.
Haydi sen de al koş şunu yesin.
Bırak ya.
Çok çok acıkmış al.
Ay Karit çok acıkmış. Ben de acıktım. Karit de çok acıkmış. Al bir yandan maydanozunu ye.
Yok sen güzel yok.
Biraz maydanoz, biraz da et. İki türünden de yiyebilir. İki tane tür var önünde. Tabii. Baba bir de yemez diyorsun. Bak hapır hapır yiyor. Aa. Hoşuna gitti. Şarjım 4 olmuş. Bayıldım mı Karit? Karit bayıldı diyenler abone olsun.
Evet, abone olun. Hadi.
Burada mı yiyeceksin, yukarıda mı yiyeceksin?
Ben burada yiyeceğim.
Burada mı yiyeceksin?
Maydanoz.
Burada mı yiyeceksin?
Ben burada yiyeceğim.
Burada yiyeceksin.
Arkadaşlar ben şey arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.